Evet, Ramazan Usta e, bir bilgiyi düzeltmek istedi. Ustam buyur.
Evet. İkinci aşama varyatör filtresine geldik. Ee, biz az önce söylemiştik ki
Üstten aşağıya söküyoruz demiştik.
üstten aşağıya söküyoruz. Hani eğer burası tozluysa kapatıp sökeriz ama öyle olmuyor. Niye olmuyor? Hava filtresi kutusu buraya, bu yüzeye de oturduğu için açamıyoruz.
Kapalıyken bunu açamıyorsun zaten. Dolayısıyla her türlü hava filtresini takmadan varyatör filtresini değişeceğiz.
Evet. Evet. Yani üstten aşağıya sıralama yapacağız.
Tamam.
Şimdi ikinci olarak bunu söküyoruz.
Bu diğeri alyandı sanırım. Bu yıldız.
Bu yıldız tornavida. Evet.
Varyatörde yıldız kullanmışlar. Alya, şeyde hava filtresine alyan kullanmışlar.
O biraz e, kapak dışarıda daha şık.
Müslümanlık namına.
Tabii görüntü var orada. Ama kullandığımız takımlar da önemli. İyi önemli. Güzel vidaların e,
Mesela bunlarda pul var. Varyatör filtresinin vidalarında pul var, diğerlerinde yok.
ikisinin özelliği farklı. Bu kapakta üzerinde e, fabrikanın yapmış olduğu burçlar var. Bu burçlar da bu pullar sınırlayıcı olarak üzerine oturuyor.
Hmm.
Fazla sıkma şansımız da pek yok.
Hmm.
Ee, aleykümselam. Şimdi kapakları söküyoruz.
Sinan Ustam, o B M W G S mi? Ee, sekiz yüzlük mü?
altı yüz elli.
altı yüz elli. İsteyen var. Haberiniz olsun. Adem vardı ya.
Araba bekliyor orada.
Kuzen. Kuzenim vardı ya benim Adem.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
O istiyordu. sekiz yüzlük istiyordu. altı yüz ellisini almış.
Evet. İkinci olarak varyatör filtremiz
Ha, iki bin iki değil de iki bin on falan herhalde istiyordu.
dağ yollarından nasibini almış varyatör filtremiz.
Ha evet, yani Ramazan Usta diyor ki senin varyatör filtresi bütün o ömrünü tamamlamış.
Evet.
Hakikaten çok fena olmuş.
Çok fena olmuş.
Umarım motorun gitmeme sorunu bir tık da olsa rahatlar diye düşünüyorum.
Rahatlar. Güzel nefes alacak.
Son hızına bir faydası olacak mı? Onu söyle Ramazan Usta.
Abi biraz kilo verirsek olacak. Evet, bayağı.
Bir de varyatör filtresinin kapağını söküyorsun. Vidalar var. İçinde varyatör filtresi için de ayrıca vidalar koymuşlar.
Ayrıyetle. Ayrıca bir daha, ayrıca bir daha.
Yani mesela hava filtresinde öyle değil.
Değil.
Ama çok kaliteli bir şey hissettiriyor ya.
Evet. Yani hani hava filtresinde bile, hani şey varyatör filtresinde bile şöyle burçlar, sarı burçlar koymuş. Bunların özelliği fazla sıkışıp da bu plastiği patlatmamak adına.
Şey, motorum sekiz bin kilometrede sanırım beş binde değişmemiş. Dolayısıyla sekiz bin kilometrede e, kullanılmış bir varyatör filtresinin halini görün.
Evet.
Burası ön kısmı, burası da arka kısmı. Tabii arka kısmı daha temiz.
Evet.
Ee, şey oradaysa onu da gösterelim Ramazan Ustam. Hava filtresi. Eski hava filtresini de gösterelim.
Hava filtresini gösterelim. Bunun da durumu bu da tamamlamış yani.
Bu da sekiz bin kilometredeki bir dört yüz C C X-Max'in hava filtresi.
Evet.
Bunları artık ıskarta.
Evet.
Bu hava filtre borusunun ağzına bez koyduk. Gene temizlik yapacağız. İçeriye yabancı cisimler girmesin. Burayı sağlama aldık.
Tamam.
Şimdi yıka, bir hava tutacağız. Bunlar ağır olacak.
Peki varyatör bakımı ne zaman yapacağız buna?
Abi Yamaha'nın söylediği sekiz on bin arası.
on binde. sekiz on bin.
on bin ama on bine gitmezse sekiz on bin aralığı.
Aslında geldi bir nevi. Ama sonra yapalım. Şimdi vaktimiz yok zaten.
Tamam. Biz şimdi burayı bir temizleyelim.
dört yüz C C çöken yok. iki yüz elli var, üç yüzü bulabiliyorsun ama dört yüz yok ki. İnternette yok.
Şimdi bu varyatör filtresini temizliyoruz ama buradaki körük, bu da önemli. İçinde tozlar var. Şimdi bu belli bir tozu toplamış içeriye.
Hmm.
Yeni filtreye taktığımız zaman onu da bir temizlersek süper olur.
O toz gene gelecek ona. Bak onu hiç hiç olmadı, evet.
Az önce içeriden bayağı bir tozlar buralardan geldi.
Yani varyatör filtresi değişirken mutlaka o körüğün içine de hava tutmanız lazım.
Evet, burayı sağlam almak lazım. Görüşürüz Sinan abi.
Görüşürüz abi.
Nereye? Şansı. Al skuterda yapılmış abi, yollamıştın ya bizi. Bir uçağı yollamıştın ya.
Evet.
Motor vardı. Görüşürüz abi.
Sanayilerin vazgeçilmezi balata spreyi temizleyici.
Aa, onu ne nere?
Bunun bu yağ, bu yüzey yağlı, bu yüzeyin yağını, evet, bunu sıkacağız, temizleyeceğiz, kurutacağız.
Yağlı yüzeye balata spreyi sıkacak.
Kaba, kaba örtüyü bir temizleyelim.
Hmm.
Burada kaba örtüyü bir temizleyelim. Sonrasında vurduğumuz zaman ne yapacak? Bu tabakayı komple tertemiz yapacak. Bunun özelliği çok, e, şu ıslak mendiller vardı ya, özelliği bu içindeki malzeme daha yüksek.
Hmm.
E, temizleme özelliği fazla olan.
Hı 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 hı.
Bu da benzine nazaran daha uçucu ve e, temizlediği ortamı daha steril, daha temiz hale getirebilen bir üründür.
Benzinden daha mı iyi temizliyor?
Benzinden çok daha iyi temizler ama ona göre de fiyatı yüksektir benzinin litresine nazaran.
Çok daha iyi temizliyor. Evet. Anladım.
Evet. Şimdi vurdukça belki kamerada tam fark edilmeyebilir. Vurdukça fırçayla da temizlediğimizden dolayı
Hı.
ince ince buralardan yağ,
Şeyleri geliyor. Evet evet, fark ettim.
yağ aşağıya akmaya başlıyor.
Fark ettim, fark ettim.
Takacağız mı alüminyum? Alüminyum takacağız mı? Yerine de bir karbüratör lazım. Seninkinin
O ne? Onu görmedim öyle bir parçayı.
Bu da
Karbüratörü bozuk.
buranın buradaki kapakçık, burayı da temizleyelim.
Orada ne var?
O motorun
Bozulur da seninkine.
Allah Allah.
içindesin, motorun içerisinden gelen hava buharı var diyelim. Çalıştığı zaman bir hava oluşumu var.
Hı hı.
Bu da onun motordan direkt gelip hava filtresine bağlı olduğu bir odacık var orada. O yağ aslında direkt motora hava filtresine vermiyor veya hazneye.
Hı hı.
Orada e, yavaş yavaş beklettikten sonra veriyor. Burayı az önce yıkamadan önce gerçekten bir parlak bir yüzey vardı.
Hı hı.
Şimdi yıkadığımız zaman, kuruttuğumuz zaman mat bir yüzey oluştu.
Mat.
Bu da ne demek?
Evet.
Sprey e, görevini layığıyla yerine getirdi.
Gördü. Getirmiş, evet, aynen.
Biz de bu konuda başarılı olduk.
İşte ne oldu lan, geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol. Hoş geldin.
O kadar da çok basit değil yani.
Düştüm, düştüm.
Ayrıntıları ince ince de olsa var. Ha tamam, yani bilmesen de çok şey değil ama mesela şunu ben bilmiyordum.
Var, var, var.
Şu odacık olduğunu bilmiyordum orada.
Ya şimdi ne olur? Bunu herkes söküp direkt yerine takabilir.
Evet.
Önemli olan o değil.
Ama o tam
Ya bu körüğün içerisine herkes hava vurmayabilir. Ne olur?
tamam.
Elbette tozlanacaktır ama geciktirmesine sağlar. E, yapılan işi bir tık daha da iyi olmasını sağlar.
Evet, evet.
Kullanıcı için maddi manevi.
Bu fabrikasyon gibi oluyor.
Yani evet. Bu e, burayı kuruttuk. Biraz daha beklesin.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Aşağıdaki varyatör filtre kısmını, buralar tozlu çamurlu.
Hı hı.
Burayı sıcak su ve deterjanla temizlersek burası daha iyi olur. Yağa, balata spreyi
Ha.
Bu tür böyle çamurlaşmış ve tozlaşmış yüzey. Bunda da sıcak su ve sabunlu su diyelim. Sıcak su.
Onu da bilmiyordum ben.
Evet.
Yağ, balata spreyi ancak etkin olabiliyor.
Evet.
Diğerlerinde sıcak su ve deterjan.
Deterjan, deterjan.
Tamam.
Birazdan şimdi sıcak suyumuzu alıp gelip bunun içini yıkayacağız. Ee, farkı göreceğiz. Ne derece etkili olduğunu göreceğiz. Şimdi buna bir kutu balata spreyi sıksak bile vurduğumuz zaman, hava vurduğumuz zaman daha doğrusu bu içindeki bu ince pislikler gene kalacaktır.
Evet.
Ama yağda öyle bir olay yok.
Tamam.
Yağda yok. Şimdi ben hemen bir sıcak su deterjan yapıp geleyim.
Tamam. Tamam.
Güzelce bir temizleyelim, farkı görelim.
Tamam. Kapatıyorum.
Kapatıyorum.
Üçüncü parti yapacağız.